Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bayram. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Bugün keçilerimiz köyde ne yiyor ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olacak. Bakalım, şu an saat akşam altı buçuk civarı. Buralara biraz gölge çöktü. Karşılarda güneş var. Bugün de böyle bir şey çekmek istedim arkadaşlar. Şşt, hadi he, şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz meşeler. Köyde meşe yiyorlar genelde. İşte bunlar meşe. Meşe dedikleri, onlar yiyorlar. Ağaç var. Başka erik ağacı var. Yazın, baharın şimdi bunlar açıyor. Güzün bunlar yapraktan çıkıyor arkadaşlar, kapanıyorlar. Bu aylar geldi miydi işte. Nisan'ın yirmi beşinde falan açılıyorlar. Peki kışın ne yiyorlar? Kışın şu diken ardışları var. Kışın diken ardıcı yiyorlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz diken ardışları var. Yeşil olarak bir bunlar var kışın. İşte kışın da bunları yiyorlar. Şimdi tabi bahar geldi, bayağı bazı yerler otlandı. Ot falan da yiyorlar işte. Böyle buralarda ev tüklüyorlar arkadaşlar. Su konusuna gelirsek su fazla yok da değil, çok da değil. Var da yok da değil, çok da değil yani. Ne fazla var ne az var. Yetecek kadar var. İyi kötü sulanacak kadar var arkadaşlar. Evler şurada. Şu karşı tarafta. Her zaman dediğim gibi bizim mahalle çok dağınık. Şurası karşı tarafta evler var. Bizim köy asıl şurada. Hani yine karşıda evler var. Şu aşağı boğazın içinde evler var. Şu karşı gördüğünüz boğazın içinde evler var. Çok dağınık yani. Birazdan şu aşağıya ineceğim. Orada işte su var. Oradan sulayacağız inşallah. Şurada ot var arkadaşlar işte. Bir de şuradan otlu yerlere doğru gideyim. Yani burada şimdi bahar geldiği için her şey bol. Otu da var, yaprağı da var, hepsi var. Ama şunun şöyle bir altı yedi ay sonra kış devresine dönünce sadece diken ardıcı kalıyor. Başka bir şey kalmıyor arkadaşlar. O zaman da zaten yem saman yiyor. Dağda bir üç dört saat gezip geliyor kışın, kar yağıyor, çamur oluyor, yağmur yağıyor işte. Bu oyuna yem saman yiyor. Başka bir şey yediği yok. Size şu otu da göstermek istedim. Burada Gördüğünüz gibi arkadaşlar yemyeşil. Ota bakın yani. Ama yemiyor, o ayrı konu. Şöylerde falan berbat çok güzel ot var yani. Yok değil. Armut filisleri var arkadaşlar. Karanlık. Bilmem şunlar dağ eriği dedikleri bunlar da. Bunlar da dağ eriği olur. Şurada bunların büyük ağaçları var. Bunlar küçük. Bunlar da pek sanmıyorum dağ eriği falan olacağını. Meşeler artık işte ağaçta arkadaşlar, yavaşça yaprağı olacak. Yalnız çok güzel bir manzara var. Her taraf yeşerdi. Kışın karı, karda manzara ayrı bir güzel. Yazın böyle gördüğünüz gibi meşeler açtığında ayrı bir güzel. Yani bu köyün her şeyi bir başka yani arkadaşlar. Havası bile, yani şu olmasa havası bile yine yetiyor yani. Birazdan şurada aşağıda çeşme var. Oraya doğru gideceğiz. Bunlar kurbanlık çebişleri bastığım için bunlar da fazla zaten gitmiyor arkadaşlar. İşte buralarda ev tükleyip dururlar. Bazıları yatıyor, bazıları yaylıyor işte. Basınca fazla gezdirmek iyi olmuyor tabi. İşte gördüğünüz gibi her taraf meşe, ağaç, yemyeşil işte arkadaşlar. Yani yaylaya gitsen yaylada bunu imkansız bulamaz. Şu gördükleriniz de köyde bir dayının köpekleri arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım, sizler de görün. Bana doğru geliyorlar işte burada. Bizi ısıracaklar herhalde. Lan video çekelim derken bizi de ısırmasın bunlar. Uç! İşte bunlar da köyün köpekleri işte arkadaşlar. Köy böyle güzel yani, her şey ne ararsanız var. Her zaman dediğim gibi bu köyde insan yaşlanmaz arkadaşlar ya. Motorlar falan gidip geliyor gördüğünüz gibi. Hava da güzel serinledi. Bugün havada otuz beş derece bir sıcak vardı arkadaşlar ya. Çok sıcaktı. Neyse şöyle artık çebişlerimizi yönlendirelim. Yavaşça sulayalım.
Arkadaşlar bunlar basılık olduğu için görüyorsunuz yatıyorlar. Kimisi yayılıyor, kimisi yatıyor. Ben şöyle çeşmeye doğru kendim gideyim. Çeşmeyi sizlere göstereyim arkadaşlar. Şuranın içinden yavaşça. Bunların pek çeşmeye gelesi yok. Bunları burada bırakalım. Zaten bir yere gitmezler. Gidecek taketleri yok adamların. Şöyle çeşmeye doğru yavaşça gidelim. Çeşmemizi de göstereyim sizlere. Yalnız bu kaynak suyu değil arkadaşlar. Böyle şeyden çıkan bir su yani. Bu evlere gelen şebeke suyundan. Bugün işte buranın ismi Gedik. Bilenler bilir. Şöyle yavaşça çeşmeye doğru gidelim. Davarlarda gördüğünüz gibi orada bıraktım. Yani az önceki dediğim gibi basılık olduğuna bir yere gitmiyor. İki kişi de var orada oturuyorlar herhalde çeşmenin başında. Lan dayı niye varsınız ya?
Beni bir çek lan.
Seni çekeyim mi?
Gel dayım var.
Celal dayım mı var?
Ha, bak. Ha.
Ben de şöyle çeşmeye bir çekeyim dediydim ya.
Beni çekme lan.
Ne değil dayı, çeşmeye çekecektim ben ya.
Beni çekme adamlar.
Ha. Üç kişiyiz ha.
Adamlar adamlar karşılık kaçırdın ya.
Canlı yayındayız ha.
Canlı yayındayız dayı ya.
Sakın yap, yapma öyle.
Şöyle çeşmeye bir çekeyim dedim ya.
Beni çekme dedim çekersen çek.
Beni çek beni. Celal'ı boş ver ya. Celal'ı çekme beni çek.
Dayı ne yaparsınız? Selamünaleyküm.
İyi lan, telefonu satacağım.
Satayım dayı ya.
Kaç para sen?
İşte arkadaşlar dediğim çeşme burası.
Ha. Bu eski çeşme bu. <laughs> Ee, bura geldik geldik.
Eski çeşmem dayı, anlatıyor bakayım. Gedik mi burası?
Telefonun hayırı kalmamış ya. Çek.
Ulan dayı elimizden düşe düşe ne olacak?
Allah Allah. Satayım.
Merhaba hayır. <laughs>
Celal dayı sen ne yapan işte?
İyi iyi.
İyi misin aman?
Aa, niyetin de var hani.
Davarlar orada duruyor ya.
İyi.
Bastığıma bir yere gitmiyorlar.
İyi.
Satalım mı dayı bunu?
Satalım.
Kaç para istiyorsun?
beş yüz.
Ne yapan sen ya?
Ne var var mı? <laughs> Anan geliyor bak. Ananı da çekiyor öyle. Ay oğlum ay.
Adamlar motorla geziyor işte, biz dağlarda anca davar gidiyoruz.
Ha gel lan ekmek geri. Gel.
Gördüğün gibi. Adamlar motorla geziyor işte.
Ya. Lazım olur bizi.
Şimdi o şey mi?
<laughs>
<laughs>
Senin mı lan?
Bizim birader dayı ya.
Geldi mi lan?
Geleli ne oldu canım? İki ay, iki aydır burada ya.
Şey.
Tabi.
Abi iki aydır burada ya.
Olur olur tak taksini etti mi?
Taksiyi sattı ya.
Taksi satmış kara almış.
Heh, aynen öyle bir şeyler olmuş yani.
<laughs>
Buraları özleyenler de olur değil mi dayı?
Olur olur. Domuz tepesi.
Şöyle çekelim de.
<laughs> Taş boyu.
Şura Domuz Tepesi mi? Ya ben dağların adını bilmem ya.
Oğlum domuz tepesi. Taş boyu.
<laughs>
Demcala.
Çatboynu, Katranburnu,
Ha, nasıl bunu?
Domuz Tepesi, Gedik, Öküz Damı.
Ha.
Ulan Celal dayı konuşuversene ya.
<laughs>
Hayat nasıl gidiyor eyim?
Nasıl olacak?
Ha.
İyi gitmedim ha.
Köyde yaşamak iyi değil mi?
<laughs> İyi de kıymetini bilen yok bunun.
Köye de kıymetini bilen yok. Ha.
Köy mü iyi, şehir mi iyi?
Hey, hey baba.
Köy bulunur mu desene ya.
Tabii.
Yaka eskiden şöyle çek de bir görsünler beni.
Görsünler dayı ya. Senin gibi adam bulunur mu ya?
Yakışıklı ya. Ya.
İyisiniz maşallah, burada oturuyorsunuz işte. Şehirde adam dışarı çıkamıyor şimdi.
Bunları boş ver. Onlar kendi kendilerine ettiler.
<laughs>
<laughs> Usluca duran demediler, demdiler. <laughs> Az.
Evet arkadaşlar, bu videonun da böylece sonuna gelmiş olduk. İzleyenden izlemeyenden herkesten Allah razı olsun. Şöyle şu manzarayı göstererekten videomuzu sonlandıralım. Az önceki köpekler de buralarda işte arkadaşlar dolanıyorlar. Şu kara şey bayağı yakışıklıymış ama. Çapara benziyor. Çapar herhalde. Arı değil ama çapara benziyor yine de. İşte arkadaşlar burası bizim köy. Her neyse hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İzleyenden izlemeyenden herkesten Allah razı olsun.